Efendim benim de www.radihoca.com adlı bir internet sitem mevcut. Fakat daha çok Facebook'ta takılmaktayım. He, oradan resmi değiştiriyoruz, buradan şey yapıyoruz. Tamam, güzel. Güzel.
Bak burada insanlar seni eklemiş hocam.
He.
Sen de işte kabul ediyorsun bunları.
He. Ben bunları neye göre kabul edeceğim oğlum? Tanımıyorum etmiyorum, ne yapacağım? He, geç sıfatları gözüküyor. He tamam, tipine bakıp şey yaparım, tamam.
Yani.
Bak onu kabul etme. Onu kabul etme. O nasıl bir eşkal ya? Onu şey yap. Onu şey yap.
Engelliyorum.
He onu engelle ya. O ne ya? O tipe bak ya. Engelle onu, engelle. Eşkal ya.
İşte bak buradan da size mesaj atıyorlar hocam.
Evet.
Ondan sonra sen de cevap verebiliyorsun onlara.
He güzel. Şunu orada Poke ne o?
Bu mu? Bu poke hocam.
Pok mu?
Evet, bu arkadaşlarına gönderiyorsun. Onlar da sana yolluyor. Sen de onlara yolluyorsun. Onlar sana yolluyor. Böyle karşılıklı atışıyorsunuz.
Bu ne pis işmiş ya.
İsterseniz engelleyebilirim.
Engelle oğlum, engelle ya. Ben kaç yaşına gelmiş insanım ya bu saatten sonra. Oy engelle, kapat. Kaldır onu, onu kaldır. Onu kaldır, benim pokla mokla.